One long.
KJ was long.
Bak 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 böyle vurdum. Oh! Oh! Oynama! What the? Ananın amı!
FPS game, FPS game.
Ananın amı! Ananın amı!
FPS game, nice shot.
One B. Ran away from B. Last was B, ran away maybe more now.
Can you save my operator, please?
What did this?
Şimdi 14 saniye var. Spike'ın bir an önce kurulmaya çalışılması lazım. Ulti kullanılacak. Sterben Oxman'ı yakaladı. Bakalım isabet gelir mi? Sterben engel olamadı. Spike kuruldu. Bu çok çok kritikti. 2'ye 4. Artık bu ulti de işe yaramayınca gitmeleri bile aslında çok anlamlı değil ama Sterben hala hayatta. Ve Sterben ne demek? Bunu bize tekrar gösterebilir mi Sterben? Vinus'u yakaladı Sasuke. Şimdi kayıkhanede bir oyuncu var. Bir oyuncu da yeşilde.
Keşif oku geliyor, keşif oku geliyor. Kıramazlar. İki tane kayıkhanede oyuncu var, kıramayabilirler bunu.
Sadece 3 saniye. Şimdi geldi o keşif oku, Sasuke kullandı. İlk oyuncunun nerede olduğunu biliyor. Harika bir açı kendisi oluşturdu. İki oyuncu da kayıkhanede, bu biliniyorken Sterben. İlk önce tabii fake vermek istedi. Çok süre yok. Sterben ölüm demek. Yine bela. Sterben roundu kazanabilir mi? Saliseler söz konusu.
İnanılmaz.
Kalan son oyuncu.
Eli al 40.000 VP. Her şeyi alırsın ömür boyu. Ama adam düşürüp sevdesen daha iyi yani. Çok zor geldi bana, bilmiyorum. Ama yapmadığın şey de değil. Oğlum sen insan mısın? Sen ne biçim bir oyuncusun ya?
Dostlarımı yok edemezsin.
Sen insan mısın?
Benim öyle.
Oradan aç oyunu lan.
Alıyorum abi.
Geldim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Melih istersen benim yerime ol geçsin.
Ben ulti oynayacağım.
Melih şimdi gelsin istersen ben sana bir flash atayım.
Ya ben mit gibiyim.
Sağda sağda alttan bakıyor.
Onlar gelsin, ben onları vurayım. Dur yerimi görüyorlar. Kimse kırmadı.
Mi? Ay.
Ay. Solda Reyna var Melih.
Ah onu yakalamam lazımdı. Yan var mı?
Demin attım 40 saniye. Helal.
Jet. Burada jet var, love. Önüne çıkacak Melih.
Nerede?
Sal. Sol. Sol.
City city
Burada aşağıda.
İnsan mısın sen çocuk?
Basıyorum ultiyi, bekle.
Aa. Lambaya yakın aldım. Bir tane daha. Bir tane daha.
Biri short, biri short, biri short.
Bir düşman kaldı.
Short short geldi yakın. Yakın hemen al. Aslan abi.
Ne rolü ya?
Bir düşman kaldı.
Baba. Klibi yapıştırın gelsin, yapıştırın gelsin.
Dön dön dön. Short'a dön.
Yakına göz kamaştıran gelecek. Smoke'da olurken iki tane kill. Sterben döndü, bir de headshot Rebel üzerinde. Ace'e gidecek. Leg shot geldi üzerine. Az canı olduğunu biliyor. Silah seçecek biraz. Klasikle üzerine gidecek yavaş yavaş. Takım arkadaşları da o alsın diye ilerlemiyor. Orada evet.
Saniye. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Hızlı bittiği için.
What?
Bakkal amca, bakkal amca. Hilen var mı? Var var. Valek var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ne yapayım? DLL yapsana, DLL yapsana.
Şimdi de B'ye gelirler babacım. T-spawn, T-spawn. Top mid. Baban da mı operatör yürüdü be?
Vur lan. Bıçak bıçak bıçak.
Bir düşman kaldı.
Tam sol.
Adam harbiden imkan verdi.
Spike planted. One enemy.
Judge judge judge.
Ne?
Found them.
One enemy remaining.
Oh my god.
That was so loud. Holy fuck.
What the clip it.
Oku buradan atacağım, ondan sonra sola ineceğim. Oradan şurada takılı vuracağım, ondan sonra bu
I'm going behind them.
One B. Ran away from B. Last was B, ran away maybe.
Can you save my operator, please?
What did this?
Tamam smoke'layayım mı? Tamam smoke'ladım. Flash'ım var lambaya.
Lamba önü bir.
Attım flash. Kör gir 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 kör kör.
Bekliyor kanka.
Lamba önü, lamba önü.
Lamba.
Sağ sol sol sol.
İş mi yaptığımız?
Spike.
Ayakta kalan son oyuncu. Mevta. Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Sessizliğin tadı başka.
Heroes.
Oy.
Robotunu sikeyim. Kör oldu Umut'u.
Drone soktum, drone soktum, drone soktum.
Siktir, biri S'de, C'de hala. Window'da. Biri Window'da hala.
Oğlum pushlayalım.
Diğeri de Window'daydı.
One enemy remaining.
Helal, Window'daydı, beni vurdu bu.
I slowed him.
I'm smoking.
Where are you?
Can you plant bro?
Backside one.
Let's go! Plant bro.
Behind smoke.
Oh, come on, heaven, heaven, heaven.
One enemy remaining.
Last is heaven, I guess.
Yallah yallah. Yeah, right side.
Yeah, heaven, heaven, heaven.
Oh, I peek, I peek, I peek.
Yes.
Er hat uns gefickt, Alter.
Aber
Dostlarımı yok et.
İşten de göz kamaştıran 3 tane geldi 2 saniye içerisinde. Hemen bir yanıcı. Bu arada bir tane daha zelzele. Rebel Sasuke'yi yakalamış. Yakın mesafede etkilenmesine rağmen döndü bir de. Base içi buldu. Bir de ulti kullanıyor. 2-2'ye getirdi oyunu. Zaman yaratacak ama Moju kaybetti Sterben.
Zor.
Yalnız site'de olduğunu düşünüyorlar.
Oo, çok büyük bir gaflet. Sterben'e bakmayacaklar. Sterben inanılmaz olağanüstü bir oyun. Sterben 4 kill aldı. 4
Kalan son oyuncu.
Eli al 40 bin VP. Her şeyi alırsın ömür boyu. Ama adam düşürüp sevlesen daha iyi yani. Çok zor geldi bana, bilmiyorum. Ama yapmadığın şey de değil. Oğlum sen insan mısın? Sen ne biçim bir oyuncusun ya?
Dostlarımı yok edemezsin.
Melih!